Herkese selamlar arıcı dostlarım. Arkadaşlar bugünkü videomuz kraliçeye, ana arıya nasıl daha fazla yumurta attırabiliriz? Bununla alakalı size bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün günlerden 16 Ağustos 2025. Herkesin bölgesinde olduğu gibi büyük ihtimalle Türkiye'de bütün bölgeler bu şekildedir. Şu anda yavru atımı minimum düzeyde arkadaşlar. Bazı kovanlarda güzel yavru atımı var. Ama genel olarak çoğu kovanlarda yavru atımı az. Şöyle bir şey var. Benim güzel yavru atan kovanlarımda fazlaca bir miktarda polen var arkadaşlar şu anda içinde. Aslında ilkbaharda güzel polen aldım. Ama ona rağmen bazı kovanlarım gene de güzel polen atmış. Kestane balı döneminde ve ilkbahardan kalan polenler. Bunların sebebiyle, bu polenlerin sebebiyle yavru atımında çok fazla bir düşüş olmadı. Güzel oranda yavru atımı devam etti. Ben bunlara azar azar şerbet verdim. Güzel yavru atımı nizami bir şekilde devam etti kraliçemiz yavru atımına. Ama bazı kovanlarımda da yavru atımı oldukça yavaşladı. Ben bundan bir hafta önce bu kovanlarıma arkadaşlar ilkbaharda toplamış olduğum polenleri verdim. Bu polenleri de nasıl verdim, ne şekilde verdim? Bunu da zaten az sonra uygulamalı bir şekilde size göstereceğim. Arkadaşlar yavru atmamasının sebebi <clears throat> kovanda bal olup olmamasıyla birebir orantılı değil arkadaşlar. En büyük nedeni polenin olmaması. Yani kovanda polen yoksa ve oldukça bal varsa, hani bal var, niye benim kovanımda ana arı hala yavru atmıyor derseniz polen gelmediği için arkadaşlar. Ya da yeteri miktarda kovan içinde peteklerde polen olmadığı için ana arı yavru atmıyor. Bu polenle yavru durumu birbiriyle doğru orantı arkadaşlar. Mutlaka polen gelmeli ya da kovanın içinde polen olmalı. Yaklaşık burada bir aydan beri hiçbir polen akımı olmuyor. Belki çok az minimum düzeyde geliyordur ama bu da zaten ana arının yavru atmasına <clears throat> bir hız katmıyor. O yüzden de yeteri kadar polen akımı bizim bölgemizde, Marmara bölgesindeyiz. Şu anda yok arkadaşlar. Biz nasıl hızlandıracağız? Videonun başında da dediğim gibi ilkbaharda toplamış olduğumuz <coughs> polenlerin bir kısmını difrizde beklettik. Zaten bayağı bir polen topladık. Satışa da devam ediyoruz, polen satışına. Bir kısmını da işte bu polenin gelmediği dönemlerde ana arının yavru atması için arkadaşlar sakladık. Şimdi onu burada kullanacağız inşallah.
Bunu nasıl yaptık? Difrizden çıkardık. Bu polenin içine, zaten yaş bir polenimiz bu. Polenin içine belli oranda şerbet ilave ettik arkadaşlar. Birebir. Bir kısım bal, bir kısım su. Bunu birbirine karıştırdık. Püskürtme şeklinde benim makine dönerken, yani hamur yapma makinesi dönerken içine bunu sprey şeklinde ilave ettim ve hamur kıvamına getirdim. Bunu siz de evde herhangi bir kabın içinde yoğurarak, aynı hamur şeklinde yoğurarak bunu hamur kıvamına getirebilirsiniz. Arkadaşlar bunu yoğurmamızdaki sebep ya da bir kısım su ilave edip yani harmanlamamızdaki sebep, polenin üstünde, polen tabakasının üstünde belli bir katman var arkadaşlar. Bu katmanı arı açmakta zorlanıyor veya açamıyor. O yüzden de bu poleni tüketmiyor arkadaşlar. Biz bunu hızlandırmak için bu yoğurma işlemini yapacağız. Hamur kıvamına getireceğiz. Getirdikten sonra kovanın içine koyacağız. Ya da boş petek gözlerini sıvama şeklinde vereceğiz arkadaşlar. İkisini de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben geçen verdiklerimi çerçevelerin üstüne koydum. O şekilde arı onları tüketmiş. Zaten kontrollerini de yaptım. Güzel de yavru atımına devam etmiş arkadaşlar arımız. Yani hemen verimini de gördük. Öyle diyeyim yani hemen geri dönüşünü gördük. Ana arının yavru atımı o verdiğim kovanlarla bir tık daha hızlanmış arkadaşlar. Şimdi ben o dönem vermediğim ve o dönem verdiklerimi bir daha üstünden geçerek tekrar bu şekilde poleni vereceğim arkadaşlar. Bunu siz de elinizde polen varsa mutlaka yapın ki <clears throat> yavru atımı hızlansın. Önümüzdeki 15-20 gün sonra inşallah polen akımını bekliyoruz sarmaşıklardan. Onunla beraber doğadan gelecek olan polenle bu bir tur daha üstüne katlanarak gidecek. Ana arımız yavru atımına daha da hız katacak ve kış popülasyonu genç arıyla oluşacak arkadaşlar inşallah. Bizim için çok önemli bir döneme giriyoruz şu anda. 2026 yılı için çok önemli bir dönemdeyiz. Güzel genç yavru attırmalıyız ki kışı genç arılarla atlatalım. Yani genç arıların ömrü uzun olduğu için, çalışmayacakları için ve önümüz kış ya, çalışmayacakları için ömürleri uzun olacak ve kışı bunlarla atlatacağız arkadaşlar. İlkbaharda da <clears throat> kalan yaşlı arılar ölecek ama biz genç arımız çoğunlukta olursak kışı rahat atlatacağız. İlkbaharda da çok hızlı gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz videomu izleyenler de mutlaka görmüştür. Geçen sene de aynı bu sistemi uyguladık. Sıfır kayıp, hiçbir kayıp olmadan, arı mevcudunu da yitirmeden arkadaşlar ilkbahara çıktık. Tabi buradaki tek önemli neden sadece genç arı değil, Varroa ile de mücadelemiz arkadaşlar. Varroa ile de mücadelemizi çok iyi yapacağız. Buna yani çok önem verin, çok önem gösterin. Hepsi zaten birbirinin arkasına geliyor. Varroa, Kovan içindeki yavru oranı, kışa girerkenki kovandaki bal miktarı, yani kovandaki mevcutla bal miktarının orantısı, hani tüketim olacak ama kış olduğu için az bir tüketim olacaktır. Yaz gibi olmayacaktır. Bunların hepsini birbiriyle doğru orantılı yaptığımız zaman Allah'ın izniyle arkadaşlar kışı atlatıp ilkbahara güzel bir genç mevcutla gireceğiz. <clears throat> Bu bizim için çok önemli. Şimdi ben sizi poleni ne şekilde yoğurma halini yaptığımı anlatacağım. Nasıl yoğurduğumu anlatacağım. Ondan sonra hamur kıvamına nasıl geldiğini anlatacağım. Şimdi videoyu sizle baş başa bırakıyorum. Onu izledikten sonra da yaptığımız poleni, hamur kıvamındaki poleni kovana birlikte vereceğiz arkadaşlar. Uygulamalı bir şekilde bunları size göstereceğim. Siz de kovanlığınızda bunları deneyin. İnşallah verim bir tık daha artacak. İnşallah siz de memnun kalacaksınız. Size verimli bir video çekmek istiyorum. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Şu anda sizi video ile baş başa bırakıyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yavru arttırımı için size anlatmış olduğum gibi polenleri arıya hazırlayacağız. İlkbaharda topladığımız bahar polenimiz ve kestane zamanında topladığımız polenlerin bir kısmını bu dönemde arının yavru arttırımı için kullanacağım. Hatta bundan bir hafta önce falan gene aynı bu şekilde bazı arılarıma polen verdim. Oradaki yavru atış hızını gördüm arkadaşlar. Şimdi bunu diğer bütün kovanlarıma ve bir önceki verdiğim kovanlara tekrar hazırlayarak vereceğim. Bunu yapım aşamasını size anlatmıştım. Tekrardan söyleyeceğim. Topladığımız polenleri şöyle buzdolabı poşetlerinde difrizde beklettik. Tazeliğini koruyor. Bunu ben bu makineyle ezdireceğim arkadaşlar. Ezdirme derken yani çok hafif ballı bir şerbet yapacağız. Bunun içine onu aktaracağız. Onunla beraber bunu yoğuracağız. Hafiften bir hamur kıvamına getireceğiz arkadaşlar. Arının bunu daha kolay alıp petek gözlerine koyması için. Çünkü bu polenin de üstünde bir katman bir tabaka var. O tabakanın kırılması lazım. Arının bunu daha kolay bir şekilde polen gözlerine yerleştirebilmesi için. Biz bunu ezerek, makinede ezerek o katmanı kıracağız ve hamur kıvamına getireceğiz inşallah. Şimdi bunu birlikte nasıl yaptığımı gösteriyorum. Makine olmasa şart değil.
Şöyle çok az bir döndüreyim bunu. Bir yön yer açalım. Evet. Bu makinenin olması şart değil arkadaşlar. Bunu kendiniz ezerek de yapabilirsiniz. Bir kabın içinde hafif nemlendirerek. Nemlendirmeyi nasıl yapacağız? Nemlendirmeyi şöyle bir spreyim var arkadaşlar benim. İçinde bal ve suyu belli oranda, birebir oranında koyarak bunu çalkaladım, birbirine yedirdim. Bunu makinemiz dönerken ufak ufak sprey şeklinde bunu sıkacağız. Nemlendireceğiz. Zaten belli bir kıvamına geldiğini de burada görmüş olacağız. Hamur kıvamına geldikten sonra bunu arımıza birlikte sizinle beraber birazdan vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bir başlayalım ufaktan. Bu şekilde çevirmeye devam edecek makinemiz. Biz şuradan sprey şeklinde bunu nemlendiriyorum arkadaşlar. Başka yaptığım bir durum yok. Bütün her yere güzel bir şekilde ulaşması için bu şekilde bunu nemlendireceğim. Hatta şöyle şunu alayım. Şu şekilde kapattıktan sonra, yok şu anda alamadım onu oradan. Alayım, size o şekilde de göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kovanımızın bir tanesinden başlayalım. Hazırlamış olduğumuz polenimiz burada. Az önce gördüğünüz gibi hamur kıvamına getirdim bunu. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar, şu kadar bir polenimiz. Şöyle bakın.
Şu kadar bir polenimiz yeterli. Bunu tam böyle kovanımızın, arımızın olduğu yerin şöyle ortasına doğru bırakalım. Şöyle şuraya bırakalım arkadaşlar. Arımız bunu burada tüketecektir. Bu kadar yeterli. Daha sonra kontrol edeceğiz. Zaten polen aynı kek gibi, hatta kekten daha uzun sürede bunu arı tüketiyor. Yani hemen şerbet gibi bir anda bunu tüketime geçmiyor. Ve biraz da şimdi buna şerbet vereceğiz arkadaşlar. Ne kadar diyeyim? Yani bir bardak su olacak şekilde, evet bu kadar yeter. 200 gram gibi. Çünkü kovanlarda bal var. Baldan yana bir sıkıntımız yok. Ama azar azar besleyerek yavru hızını arttırmak için bunu yapıyoruz. Bir anda şerbet vermiyoruz. Poleni verdik. Aynı şekilde şerbetimizi verdik. Arı mutlaka polen geldiğini düşünerek biraz daha kraliçeyi yavru atımına zorlayacaklardır. Şimdi bunu kapatalım. Hemen yandaki kovanımıza geçelim. Arkadaşlar hemen aynı şekilde bir yandaki kovana geldik. Buraya da aynı şekilde hamur kıvamındaki polenimizi şöyle arıların ulaşacağı yere şu şekilde bırakalım. Evet, çerçeve araları dolu arkadaşlar. Arı dolu, arı yukarı çıkmıyor ama yukarıdan ben görebiliyorum. Hemen aynı şekilde bir bardak şerbetimizi verdik. Aşağı yukarı 200-250 miligram şerbetimizi verdik. Bunu da kapatalım. Arkadaşlar bu şekilde hem şerbet vererek hem de polen vererek bu yavru işini hızlandıracağız Allah'ın izniyle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın poleni verdim. Yani daha poleni vereli 2 dakika oldu ya da olmadı. Arılar hemen gördüğünüz gibi polenin etrafını sardı. Şu anda böyle kek kıvamında, aslında ondan birazcık daha sert bir kıvamda şu anda. Arılar hemen onu tüketime geçti. Bakın yanına demin size göstermiştim. Şerbet de verdim ama şerbete gelip giden arı şu anda çok az. Çünkü içeride yani mutlaka bu şerbet de tabii bitecek de yani içeride bal oranı var arının şu anda. Ben bunları 2 gün önce kontrol ettim. Balları güzeldi. Ama görüyorsunuz poleni nasıl sardılar. Bakın. Evet, bu polen ihtiyacıyla ana arı inşallah yavru atımını hızlandıracak. Arılar şu anda bakın arkadaşlar nasıl sardı.
Arkadaşlar, siz de bunları kovanınızda uygulayın. İnşallah başarılı olacaksınız. İnşallah yavru atımı hızlanacak. Yani ben bunu denedim. Her sene bu şekilde de deniyorum. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. Aksine daha da yavrular hızlanıyor. Yavru verimimiz daha da güzel hale geliyor. Kışa genç arıyla giriyoruz arkadaşlar. Ölümler azalıyor. Kovan kayıpları azalıyor. İnşallah siz de bu şekilde deneyin. Elinizde eğer böyle bir imkan varsa, yani polen varsa, yoksa da bir yerden temin etmeye çalışın. Arkadaşlar, ana arıyı hızlandırmayla alakalı, verimle alakalı bu videomun da sonuna geldim. Dediğim gibi kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Çok memnun olurum. Abone olmanızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.